Oh, bugün çok güzel geçecek. Tahmin ediyorum. Birazcık annem uyuyorken böyle kaykay kayayım. Almış renkli renkli çok güzel sürüyorum. Neyse. Bakın bunu arkadaşlar, bunlar benim en sevdiğim oyuncaklarım. Bunun ismi Benekli. Bunun ismi Gorsel. Bunun ismi Tatlı Boncuk. Bunun da Benekli. Benekli'yi çok seviyorum ben. Neredeyse bir gün benim boyuma yaklaşacak. Ben onlarla oyun oynamayı çok seviyorum. Hadi gelin. Birazcık oyun oynayalım. Hadi gel bakalım. Şimdi sen aslan ol. Sen uğur böceği, sen de unicorn ve kedi. Aa, merhaba. Ben Bay Aslan. Ben çok biraz fazla şişko ve çilliyim. <laughs> Ben Little At, Unicorn. Benim gözlerim kapayınca bakın burada bir anlamım var. Bakın. Benim adım Boncuk. Ben çok tatlıyımdır. Birazcık ten renkliyim. Benim adım ise Benekli. Uçabiliyorum. İzleyin bak. Tamam, hadi oynamayı bırakayım artık. Aa, Barbie'nin filmi varmış. Çok güzel. En sevdiğim karakterler ve video. Chelsea de var. En sevdiğim karakterler bu filmde. Çok güzel. Galiba pikniğe gitmişler. Bunun yanında bir mısır güzel olur. Bari şuradaki mısırı alayım. Oh, mısır da bir harika gidiyor. Böyle filmlerde. Oh, çok güzel. Evet. 3 tane köpeği var. Toplam 5. Neyse, artık biraz kapatayım. Abur cubur mu yesem? Abur cubur yiyeyim galiba. Annem bana çok söylüyordu. Onlar çok sağlıksız yiyecekler. Lütfen az az yedi. Karnım hopur hopurluyor. Şimdi galiba abur cubur yeme zamanı. Sessiz olalım biraz. Annem duyacak. Bakın uyuyor annem. Neyden haberi olacak ki? Yesem ne olur, yemesem ne olur?
Dolabı açalım. Dolap tam istediğim gibi hazırlanmış. Aa, çok güzel. Her şey var. Bisküvi, cips, kola, kurabiye, pasta bile var. Ha, hepsini yemem gerek. Ha, hadi cips, kurabiye, pasta. Bir de böyle bir kurabiye varmış değişik. Şimdi yiyelim bunları. Bir tane kase alayım. Şimdi hepsini içine koyalım. Biraz bundan. Biraz bundan. Biraz da bundan koyalım. Oldu. Şimdi hepsini yiyeyim. Çok güzeller. Kolamı da içeyim. Oo, çok güzel. Ama fazla yedim. Şiştim. Bari biraz oturayım. Hem de biraz kaykay sürelim. Oh, benim karnım ağrımaya başladı. Karnım çok ağrıyor. Keşke annemin sözünü dinleseydim. Bir tanesini yeseydim. Karnım çok ağrıyor. Of. Tuvalete gideyim en iyisi. Şunu çekeyim. Tuvaletimi yapayım bari. Of. Oh, karnım hala çok ağrıyor. Tuvaletim de yok. Oh, peçeteyle sileyim. Kapatayım sifonu. Geri dönsün. Sabun sıkayım. Pıst, pıst. Sileyim bari havluya ellerimi. Of, karnım çok ağrıyor. Ne yapacağım ben? Annemin sözünü dinleseydim keşke.
Karnım çok ağrıyor. Artık anneme haber vermem gerek. Bana ilaç falan versin. Anne. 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 Oh, ne oldu? Anne, karnım çok ağrıyor. Tamam, bir mutfağa gidelim, ilaç bakayım. Bunların hepsini sen yemedin değil mi? Anne, hepsini ben yedim. Kızım tabii ki de karnın ağrır. Bunların hepsini sen yediysen karnın tabii ağrıyacak. Sana ben tembihlemedim mi? Anne, karnım çok ağrıyor. Bir daha yapmayacağım. Tamam, benden özür dilemene gerek yok. Zaten kendin karnın ağrıyor. Tamam anne, karnım çok ağrıyor. Lütfen bana bir ilaç ver. Tamam kızım, ilaç vereyim. Sen otur, ben burada ilaç alayım. Tamam. Bari ben şuraya oturayım. Ben de ilacı alayım. Oh anne, tadı biraz kötüymüş. Arkadaşlar, sağlıksız yiyecekleri yememeliyiz. Sağlıklı yiyecekler tüketmeliyiz. Sizin de böyle benim gibi karnınız ağrır. Sağlıksız yiyeceklerin tadı güzel ama sonra sizi hasta eder. Anne ve babalarımızın sözünü dinlememiz gerek. Onlar bizim iyiliğimiz, bizi sevdikleri için böyle şeyler diyorlar. Görüşürüz.